Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte düz dünya nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Şimdi dünyamızı oluşturuyoruz. Tamam. Şimdi şurada aşağı iniyoruz. Şurada bir sonsuz var. Oraya basıyoruz. Şurada düz var. Düze basıyoruz. Sonra dünyamızı oluşturuyoruz. Dünyamız oluşsun şimdi. Tamam, oluşuyor. Hadi bekleyelim biraz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oluştu. Dünyamız dümdüz. Gördüğünüz gibi. Böyle burada eşyalarımız var. Abone olmayı unutmayın. Like de atın. Görüşürüz.